Çok iyi be Maraz, işte bu. Gel buraya <laughs> gel. Gel babana. Abi buranın çıkışı nerede? Bak sen. Çok iyisin be Maraz. Harika harika. El kol hareketi yapma. O elini indiririm. Babanın oğlu Kemal geliyor oğlum. Abi nasıl? Oo, adam şey yaptı. Katilin bu dezavantajını çok iyi biliyor. Eğildi. Ya bitirmeden mangalla piknikle nerede olduklarını görüp alacaktım onu. Çok kötü oldu bu. Bir yere düşecek. Bak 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 fareye bak. Burada seni gördüm, çok iyi oldu. Bire düştü. Bu adam oraya doğru gidiyor. Hemen buradan aşağıdan gitmem lazım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şuradan önüne çıkacağım. Ve çıktım. Çık, ama müthiş çıktım işte bu. Gel seni de alayım o zaman. İşte böyle artistik yaparsan burada izleyeceksin mi orayı? Gel. Heh, hemen bota dönüşürsün. İşte siz böyle yılansınız. Patlat onu, patlat, uçur onu. Onu var ya şişir şişir patlat. Vur bir tane ha. Arkadaşlar DeathForce kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Blight yani Maraz oynayacağım. Maraz çok güçlü bir katildi ama di gücünü düşürdüler. Ee, şöyle söyleyeyim hemen size. Maraz'ın avantajı ve dezavantajı. Avantajı bu sefer tam tersi, müthiş bir map travel yapıyor. Müthiş bir atak geçiriyor. Önceden duvara çarpıp böyle U çekerdi. Şimdi onu kaldırdılar. Maraz'ın yani Blight'ın diğer özelliği ise hem hızlı koşuyor ve duvarlara, ağaçlara sürekli çarpıp add-on alıyorsun, ona göre hızlanıyorsun. Çok güçlü bir katil aslında. Zaten sadece tek sıkıntı Mind Game'ler. M bir oynuyorsun. Önceden öyle bir özelliği vardı. Kendi aşağı bakarak vururdun. Şimdi öyle bir şey yok diye biliyorum. En son o zaman oynadım, öyle kaldırıldı diye haber aldım ki öyle de deneriz ama. Buraya okuyabilirsiniz durdurup. Dediğim gibi çok güçlü bir katil. A tier'in başındaydı. Şimdi ortalarına geldi. Ee, Ruh Spirit vardı o. Spirit bunun önüne geçti. Şimdi gelelim add-on'lara, eklentilere. Arka arka yapılan her akın için akın süresini yüzde yirmi arttırır. Yani ben beş kere duvara vuruyorsam mesela koştum ya, ağaca vurdum. Sonra gittim diğer ağaca vurdum. Sürekli yüzde yirmi artacak. Çok hızlı gideceğim yani diğer. Bunu oyun içinde daha iyi anlayacaksınız. Diğeri ise mar marazı karga. Diyor ki arka arka yapılan her akın için akın hızını yüzde üç arttırır diyor. Çok özür diliyorum. Akın süresine bu. Akın süresi bu yüzde üç arka arka yapılan her akın için arttırır. Çok iyi bir e, combo oldu. Burada başka neler varmış onlara da bakalım. Dönüş hızı var. E, sanırsam dönüş hızı kötüydü marazı. Onu arttırdılar rework'le. Parıltılı maraz isimliği var. En fazla üç kere görüş açısını yirmi derece arttırıyor. Güzel. Akın hızını yüz on arttırır. Şöyle Kedi gözü vardı. Bir bakalım ona. Umacının. Şu muydu? Ya bu değil. Şu. Hangisiydi o? Şimdi şöyle e, avantajlara gelelim. Ceza kancası yankılanan acı. Her sarı beyaz hareli kancalardan dört tanesi beyaz hareye dönüşüyor. Kurbanı asarsan bir kereye mahsus her kurban için yüzde yirmi patlıyor. Hangi jeneratör patlıyor? En hızlı jeneratör patlıyor. Mangal ve piknik astığımız adamı kırk metrenin dışındakileri beş saniyede gösterir. Maraz için çok iyi bir şey aslında. Öncül takip jenerasyon önüne geçmek için dokuz saniyeliğine info alırsın. Oyunun başlar başlamaz hepsinin yerini görürsün. Gördüğün zaman gerçek görürsen de iki saniye artar. dokuz saniye yerine yani on bir saniye olur. Çok önemli değil bence. Pap çanak çömlek patladı. Palyaçonun perkü. Birini astım. Jeneratöre gittim. Bir de kendim yüzde yirmi hasar veriyorum. Bu da yüzde yirmi hasar veriyor. yüzde kırk oluyor. Tabi başına otururlarsa. Ee, hemen aldık. Morimizi de add-onlarımızı ve avantajlarımızı yani perklerimizi anlattığımıza göre hemen oyunumuza, oyunumuza geçelim. Let's go. <clears throat> Arınma Tapanı Kızıl Orman'dayız. Daha girer girmez öksürdüm <laughs> arkadaşlar. Elimdekini öylesine almıştım. Şimdi yerlerini görüyoruz. Oo bak görüyor musun? üç kişi oturdu oraya. Ya bildiğin diyor ki biz gen rush yapacağız. Yap baba sen. Bak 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 oturuyor bir de utanmadan. Bak bu şekilde hop. Gördün mü? Bu derece güçlü bir katil. Hala da ölmedi Maraz. Tam burada değil mi? Neyse. Gel buraya. Babana gel. Gel buraya. Maraz geliyor. Babanın oğlu Kemal geliyor. Oo, oo atladı, aşağı atladı bu. Bak hızı görüyor musun? Resmen koşmadım çünkü koşacak yer yok. Bak. Çok iyi be. Maraz işte bu. Maraz işte bu arkadaşlar. Doğru kullanman lazım. Çok güzel. Scores da hemen önümüzde. Scores. Manga ve piknik. Bak adamı görüyor musun? Nasıl yılanlıyor. Şimdi hızlı uçuyorum. Bak. Bak şu Genk'e bak. Genk'e bak abi. Gel buraya. <laughs> Gel. Gel babana. Abi buranın çıkışı nerede? Bak sen. Bak sen. Çok iyisin be Maraz. Harika harika. Bak her yeri patlattılar ama. Benim hemen Painers nereye? Şuraya alayım. Buraya değil de yan taraf hemen e, pap atayım. Tamam sıfırlanıyor. Sıkıntı yok. Şu yukarısı var ya. Heh. Bak o adam aldılar. No problem. Onlar cam bassın. Şuradalar çünkü. Hop. Olmadı. Tamam sen onu şey yap. Sıkıntı yok. Ben buna bir vurayım.
Hadi be. İşte biraz dönseydi. Tamam, bu beni oyalayacak. Bu sağlam çıktı. Tamam tamam, bu, bunu aldık, çok iyi. El kol hareketi yapma, o elini indiririm. Babanın oğlu Kemal geliyor oğlum. Çok iyi vurdum. Aha, gördüm yılanı. Hepsini bir kere astık. Bitirirler normal. Hadi be. Bu adam iyi oy aldı ama tebrik ediyorum. Güzel oy aldı, maçı çevirebilir. Abi nasıl? Oo, adam şey yaptı. Katilin bu dezavantajını çok iyi biliyor. Eğildi ya da ben vuramadım, bilmiyorum. Buradaki paleti almıştık dostum. Çok güzel, çok güzel. Hadi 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 hadi. Hemen hemen skor almam lazım. Skor. Dibimde de skor var, çok iyi. Bitirmeden mangalla piknikle nerede olduklarını görüp alacaktım onu. Çok kötü oldu bu. Kesin şurayı yapıyorlar. Bak görüyor musun Genk'i? Azmış, hiç problem değil. Hadi hadi hadi, dol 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 dol. Aha orada. Çok iyi. Çok iyi. Tamam, sen ona git. Çok güzel. Çok güzel, adam alacak. Adam alacak. Adam alacak. Seni alır mıyım? Buradan gelir mi dedim, gelmedi. Tamam. Adam hemen asıp scores almam lazım. Ceza kancası yani. iki bire düşecek. Bak bak bak, fareye bak. Burada seni gördüm, çok iyi oldu. bire düştü. Sen bunu iyi yedin. Vur oraya. Tamam, bas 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 bas. Ya buraya hepsini bir kere astım sanırsam, yok. Ya da asmadım. Ya bu bunda şey var, light. Dostum orada şey yok ama. Çok iyi. Ne yapacağım biliyor musunuz? Ne yaptım ben de bilmiyorum. <laughs> Şu an. Tamam, gördüm gördüm. Yılanı gördüm. Bak oradaki şeyin hemen oturacaklardı. Tamam. Hadi be, yetseydi. Yetseydi. Ya güzel oynadı. Güzel oynadı. Ben de güzel oynadım. Of, çok iyi, çok iyi. Senden peynir aldık mı? Umarım almamışızdır. Hadi. Kalk hadi. Kalk hadi. Kalk hadi. Alırız. Umarım peynir vardır. Umarım iyi hillendiler. Sıkıntı yok. Evet. O da onu patlattı. Cam basıyorlar. Cam basıyorlar beyler. Bu zaten hızlı. Ya çık. Artistik yapma bana. Hadi gel.
Güzel yan. Hemen seni asmam lazım. Maçı çevirdik gibi bir şey. Tam çevirmedik ama yıprattık. Çok pis yıprattık onlara. Painers alamam. Hemen görmem lazım. Nerede olduklarını ve can basıyorlar. Çok iyi. Hadi be, önümden geçti. Sıyırdı sıyırdı. Sıyırdı. Hem adama doğru bunu kovalayacağım. Diğeri gitsin can bassın, can yapsın, umurumda değil. Çünkü bu adam oraya doğru gidiyor. Hemen buradan aşağıdan gitmem lazım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şuradan önüne çıkacağım. Ve çıktım çık. Ama müthiş çıktım işte bu. Blight'la ve o adamla kendini öldürdüm artık. Anlamadım. Çok güzel önüne çıktım. Babanın oğlu Kemal geldi oğlum. Çok güzel oynadık oraya. Astık. Mangal piknik. Blight'a mangal piknik bu yüzden gider. Hop. Gördünüz mü? Mangal piknik. Hadi bak sol altta üç oldu. beş olduğunda koşabileceğim. Oo, onu aldı mı? Yok. Gördüm kafasını. Tamam, sana gelelim. Sen bana fener tutmuştun değil mi? Daha doğrusu tutamamıştın. Şimdi o beni bir daha orada oyalamaya çalışacak. Ah. Tekrardan atladı. Tamam. Çok güzel. Oo. Ne oldu? Ne oldu? Sana mor atabiliyoruz mu? Atabiliyoruz. Sana bir pub atalım. Tamam, oyun bize beyler. Kazandık bu maçı büyük ihtimal. İzlemek ister misin? Ada Wong. Gel seni de alayım o zaman. İşte böyle artistik yaparsan burada izleyeceksin morayı. Gel. Heh, hemen bota dönüşürsün. İşte siz böyle yılansınız. Patlat onu, patlat, uçur onu. Onu var ya şişir şişir patlat. Vur bir tane ha. Ama seni orada çok güzel geldim. Ada Wong gel bakayım. Botları hiç sevmem. Arkadaşlar Blight bu şekilde oynanıyor. Sürekli gideceksin, sürekli önüne çıkacaksın. Biraz da mantığını yapacaksın. Ve bu son da alsanması. Oo, gördüm onu. Aynen öyle. Gördüm gördüm. Of, uzunluğunu gördünüz mü? Ne? Bak adamı ta mangal piknikle orada gördüm ve burada yakaladım adamı. Yani kaçamayacaksın. Bak ben üç beş bekliyorum. <laughs> Finish'im. Ama seni salacağım bu sefer dostum. Hepinizi öldürmeyeceğim. Benim için üç kill yeterli. Bekle, sana yer bakıyorum. Ee, Blight'la sürekli koşacaksın. Sürekli mangal pikniği alıp nerede hangi jende çöktüklerini göreceksin. Evet, burada gördüm. Kaçabilirsin. Hep öldürüyoruz, olmaz. Hadi kaç bakayım. Ama bir kere üzerinden atlayayım şöyle. bir, iki, üç.
Atla. Sürekli koşacaksın, sürekli gideceksin, mangal piknik önüne çıkacaksın ama ezber yapmayacaksın, yok peşinden gidim, birden önüne çıkacaksın yaptığım gibi. Bu şekilde oynarsanız Blight'ı sürekli önüne çıkarsanız, bu şekilde oynarsanız işi bitirirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.